Gülüşümün insanların gülüşüne benzemediğini gördüm. Yani gülmüyordum ben. Gülüşüm yoktu benim.
Şu masada bir kere de yüzün gülsün be oğlum. Ne bu haller, tavırlar falan? Anlamadım ki ben seni. İnsan yalandan da olsa bir gülümser ya.
Türkiye'yi sarsan seri cinayetlerle ilgili ortaya çıkan bilgiler herkesi dehşete düşürdü. İşte ülkede işlenen birçok cinayetin arkasında bu kişinin olduğu tahmin ediliyor.
Sabah buraya gel ceset, akşam eve git ceset.
Boynunda çamur var.
Bir yere sürttüm herhalde, anlamadım.
Sürttün ha?
Sürttüm oğlum, niye anlamıyor?
Artık böyle canlı birini gördüğüm zaman şaşırıyorum.
Oğlum sen aslında var ya, oğlum hayat dolu bir insanmışsın ha. İşte bu.
Şimdi bu babanın bacağı. Siz bunu İslami usullere göre bir gömün.
Hoş! Bırak lan babamın bacağını.
Atalım çöpe gitsin işte.
Giden bacak gelmezse bize başka türlü girecek anlayacağın.
Ben hasta haklarından geliyorum.
Nereden? Ya neye dua okuyacak? Bacak mı öldü?
Bu bacak ile Nurullah Bey kardeşimiz öbür dünyaya ilk adımını atmış oluyor. Her önemli yolculuk ilk adımla başlar.
Bir daha geldiğinde birlikte döneriz İstanbul'a. Hem daha hikayeni anlatacaksın.
Ne hikayesi? Ben gülmüyorum efendim. Benim ifadem böyle.